Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâl. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifi defalarca dinlemiş olmalısınız. Seb'atun yuzillukumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. 7 grup insan vardır ki kıyamet gününde, mahşer gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde Allah onları özel olarak arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Arş, kürsünün büyüklüğünü anlatırken kürsi ve kürsiyühü's semavati vel ard. Yeri gökleri her şeyi kuşatmıştır kürsi. Cenab-ı Hakk'ın kürsüsü. Peki arş, kürsi arşa göre bir çöldeki halka gibi. Cenab-ı Hakk'ın kürsüsünün büyüklüğü. Cenab-ı Hakk'ın arş, kürsü, cennet, cehennem o kadar çok yarattığı melekut alemi var. Öyle bir günde arşının gölgesi altında gölgelendirecektir. Sıcakta insanın en çok ihtiyaç duyduğu su ve gölgeliktir. Kevser havuzundan ikram edilecek. Gölgede gölgelendirilecek. Benzetmek gibi olmasın. İki devlet başkanı geldiğinde uçaktan inerler, kırmızı halıdan yürürler. Sonra bir tente hali altında iki devlet başkanı birlikte istiklal marşlarını dinlerler. Başka gölge yok. Havaalanında sadece iki kişilik bir gölge var. Özel. Evet. Orada arşın gölgesi altında daha cennete gitmeden önce ikram. Birincisi El-İmamul Adil. Adaletli devlet başkanı. Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh. Ömer İbni Abdülaziz gibi. Sultan Fatih gibi. Sultan Abdülhamid gibi. Adaletli devlet başkanları. Sultan Abdülhamid'in hafiyeleri vardı. Anadolu'nun bütün köylerini dolaşırdı. Fakir, dul, yetim kim var? Tespit edilir. Sonra arabalarla gelir, köyde belirli insanlara ikram edilir. Nereden sultanın ikramı? Nereden biliyor sultan Anadolu'nun bir köyündeki hafiyeler önce tespit ediyorlar. Dünyadaki en büyük hafiye teşkilatı, istihbarat teşkilatı Sultan Abdülhamit Han'ındı. Sultan Abdülhamit Han. Bir hedefi vardı. İstanbul'dan Yemen'e hızlı tren. Bu olsaydı şöyle bir gidelim, bir umre yapıp gelelim diyecektik. Hızlı tren. Ve nitekim Beyrut'la Medine arasında tren yolu açıldı.
Senelerce devam. Sonra Şam'la Beyrut arası. Hacıların en çok zahmet çektiği yer. Ama İngilizler ne yaptı? O tren yolunun demirlerini tek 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 söktürdüler. Şimdi Medine'ye gidiyorsunuz. Oradaki istasyonu görüyorsunuz. Hemen yanı başında Hamidiye Camii var. Ve Medine, Şam arasındaki belli yerlerdeki istasyonlar hayatta ama tren yolları yok. Evet. İrtibatı koparsınlar diye. Adaletli devlet başkanı. Nasıl adaletli? Kur'an'a ve sünnete uyan adaletlidir. İkincisi, وَشَابٌ نَشَأَ ف۪ي عِبَادَةِ اللّٰهِ azze ve celle. Allah'a kulluk içerisinde yetişen genç adam. Genç adamın önünde haramlar açık. Hele Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de haramlar özellikle teşvik ediliyor. Öğrenciler kız erkek karışık yüzme havuzlarına buyurun. Haramlar içki teşvik. Daha içki içmedin mi? Ne kadar ayıp. Yani içki içmemek ayıp. Fuhuş yapmamak ayıp. Öyle bir konumda. Böyle bir yerde genç adam imanını koruyorsa, fuhşa düşmüyorsa, namaz kılıyorsa, eli öpülesi genç insan. Ve şâbbun neşe'e fî ibâdetillah. Allah'a kulluk içerisinde yetişen genç adam, harama kırmızı kart gösteren genç adam. Genç. Şu zamanda gerçekten haramlara düşmeyen bir genç takdir edilmesi gerekir. İkinci grup o. Üçüncüsü وَرَجُلٌ كَلْبُهُ مُعَلَّكٌ بِالْمَسَاجِدِ. Ben yaşlı bir Müslümanım diyor, genç değilim. Kalbi camilere bağlı Müslüman. Evladım ezana ne kadar var? Yarım saat var amca. 10 dakika sonra sorar. Ezana ne kadar var? 20 dakika. Gözü namazda olanın kulağı ezanda olur demiştir. Kalbi camilere bağlı. Kalbi camilere bağlı. Sürekli namazını camide kılmak isteyen Müslümanlar. Sadece yaşlılar değil, gençler de tabii. Üçüncü grup bu. Dördüncüsü وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللّٰهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. Birbirini Allah için seven, Allah için bir araya gelen, Allah için dağılan kişiler. Birbirimizi Allah için seveceğiz. İleride bir menfaat gelir diye değil. Bir çıkar duygusu sebebiyle değil. Sadece ve sadece Allah için seveceğiz. Allah için seven selamlaşır, hediyeleşir, ikramlaşır. Allah için seven. وَرَجُلٌ دَعَتْهُ امْرَأَةٌ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ اِنِّي اَخَافُ اللّٰهِ. Mevki makam sahibi, güzel bir kadın harama davet ettiğinde ben Allah'tan korkuyorum diyen insan. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam örnek veriliyor.
Ben Allah'tan korkuyorum. Haram teklif edildiği zaman, fuhuş teklif edildiği zaman hayır diyebilen insan, nefsini ezerek karşı çıkan genç adam yine arşın gölgesi altında özel ikrama layık olacak. وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُهُ. Sadaka verirken gizli sadaka veren, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek derecede gizli sadaka veren kimse. Bir Müslüman Fatih Camii'nden, cemaatinden bir Müslüman vefat etmişti. Vefat ettikten sonra taziyeye gittik. Oğlu dedi ki, babamın maaşı dedi, vefat ettikten sonra arttı dedi. Bu nasıl olur dedim. Babam şu kadar maaş alıyordu. Maaşının yarısını talebelere veriyormuş dedi. Vefat ettikten <laughs> sonra maaşı arttı dedi. O zaman anladık. Eşi bilmiyor, çocukları bilmiyor. Yoksul talebelere burs veriyor. Öyle kimseler var ki Afrikalı Müslümanlara yardım eder. Şu Afrikalı, Suriyeli Müslüman deyince birileri gıcık oluyor. Arkadaş, evinden başlayacaksın. Komşundan, mahallenden sırayla. Dalga dalga, sorumluluk dalga dalga. Önce ailen. Ailene verdiğin her şey sadakadır. Evine fileyle, poşetle götürdüğün her şey sadaka. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hanımının ağzına koyduğun lokma bile sadaka diyor. Ailene, önce ailen, sonra yakın akraba, sonra uzak akraba, sonra komşuların, sokaktakiler, mahalledekiler, sonra ilçedekiler, vilayettekiler, sonra İslam ülkeleri. Yani halka halka sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu müdrik olan insanlar. Fatih cemaatinin bir özelliği var. Hocam bizim evde diyor 3 kişinin üzerine kurban vacip. Üçünü de Afrika'ya gönderdik. Çok yanlış. Biri en azından kesilmeli. Kan akıtılmalı. Birini gönderdin Afrika'ya, birini gönderdin Pakistan'a, gayet güzel de. Ama kurban evde mutlaka kesim. Telaş oluyor, yorgunluk oluyor. Kasaba gideceksin, alma, satma vesaire, kan vesaire. Uğraşmıyoruz diyor. Kasaptan birkaç kilo et alıyoruz. Hayır. Kurban kanı mutlaka akıtılmalı. Evladımıza, torunlarımıza kurban ibadetini miras olarak bırakmalıyız. Ama bunun yanında elhamdülillah ülkemizde uluslararası en az 50 tane kuruluş var. Kuruluşlar gerçekten oralara gidip kurbanları kestiriyorlar. Allah hepsinden razı olsun.
Ve sonuncusu 7. grup وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Geceleyin hiç kimsenin görmediği, bilmediği yerde ve zamanda Allah, Allah, Allah diyen, La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyen ve gözleri yaşta dolan kimse. Gece ibadeti. Ama bu gece ibadetini hiç kimse bilmeyecek veya biz hiç kimseye söylemeyeceğiz. Bir gece gece namazına kalkıyor kardeşimiz. Ertesi gün uyuklayınca ya birkaç rekat kılalım dedik diyor. Bir de yaptığını söylüyor, bütün sevap gidiyor. Gece ibadeti Cenab-ı Hak'la aranda. Ateş bastı, hararet geldi, kalk, 2 rekat namaz kıl. Ramazan'da bu gece ibadeti başlar, sonra devam eder. Rabbim teheccüd namazı kılmayı nasip ve müyesser eylesin. 7 grup insan. 7'sinde de ihlas var, samimiyet var, iman var, takva var. 7'si de özel seçme insan. 7 grubun tamamını aynı şahısta bulmamız da mümkün. Birkaç özellik bulmamız da mümkün. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda müjdeleri çok. Konumuz Allah için birbirimizi seveceğiz.